Ne yapıyorsun Bulut? Ne yapıyorsun?
Mama.
Mama yapıyorsun peki. Kaşık mı o?
Mama. Mama.
Mama. Dur hop. Bekle. Bir tane bir tane al, tamam mı? Dökmek yok. Bir tane al ama dökmek yok. Aç bakalım.
Anne.
Efendim? Ne var orada? Söyle bana, onun üstünde ne var?
Işık.
Dökme, hepsini dökme. Bir tane al. Hepsini dökemezsin. Hayır, burası bizim evimiz değil. Hepsini dökemezsin. Bir tane al, bir tane al. Bak böyle yapalım bak. Bunu alalım. Buraya koyalım. Bunu da alalım. Tamam, dökme. Hepsini dökme. Hayır. Otur. Hoppa. <laughs> Oyna hadi. Haydi. Hadi bak mama yap. Bop oyunu tamam. Orada mı oynayacağız? Bak orada mamalar yapılıyor. Mama yapmak ister misin? Bak şu yukarıdakinde de yapabilirsin Bulut. Bak o yandakinde de yapabilirsin mama. Hı. Evet.
Mama.
Hı. Mama pişti mi? Hadi çay getir, çay içelim.
Mama.
Evet, heh, doldur doldur.
Bak.
Onlar açılmıyor anneciğim, onlar gerçek değil. Açılmıyor onlar anneciğim, oyuncak o. Çay mı yapıyorsun? Mama mı yapıyorsun orada?
Mama.
Bak şimdi ben sana göstereyim mi?